Beta lakabıyla tanınan otuz bir yaşındaki ünlü rapçi Berk Bayındır, bugün sabah saatlerinde sekizinci kattan düşerek yaşamını yitirdi. Bayındır'ın düştüğü anlara şahit olan bir esnaf ise, kendisini pencerelere çarpa çarpa aşağı düşmüş, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. YouTube'da milyonlarca hayran kitlesi bulunan otuz bir yaşındaki Beta lakaplı rapçi Berk Bayındır, Lüks Rezidans'ın sekizinci katındaki dairesinin camından düşerek hayatını kaybetti. Çevredeki vatandaşların ihbarıyla olay yerine hemen polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Bayındır'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Genç rapçinin cansız bedeni adli tıp morguna götürülürken evde bulunan kız arkadaşı Simla Ener ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı. Olayla ilgili konuşan mahalle esnaflarından Ali Öndin, kız arkadaşıyla mı sorunu vardı, ailesiyle mi vardı, tam olarak bilmiyorum ama yukarıdan sekizinci kattan düşmüş. Kendisini pencerelere çarpa çarpa aşağı düşmüş. otuz ila otuz beş yaşlarındaydı. Ben önce sesi duydum. Bir ses oldu, sonra buraya geldiğimde üç dört kişi daha vardı. Ambulans geldi. Polise de ben haber verdim. Ama çoktan ölmüştü. Yanında zaten iki üç kişi vardı. Binanın güvenlik görevlileri de geldi. Yerde yatıyordu, hiç hareket yoktu. O bayan, arkadaşıymış zaten. Sağlıkçılar geldi sonrasında. Baktılar ama vefat etmişti, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.